O noktasında durgun haldeki bir cisim eşit kare bölmeli yatay düzlemde iç patlama sonucu üç parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisinin momentum vektörleri P bir ve P iki olduğuna göre üçüncü parçacığın momentum vektörü bir, iki, üç, dört, beş numaralı vektörlerden hangisidir? Şöyle yapacağız. P ikinin ucuna P biri ilave ettiğimizde tekrar O noktasına gelmesi için gerekli olan, yani P birin, P ikinin ve P üçün toplamının sıfır olmasını sağlayan üç tane vektör olması gerekiyor. Üçüncü vektör olarak da bakın ikinci vektörü P birin taşıdıktan sonra hemen ucuna ekleyince üç vektörün de toplamı da sıfır verecektir. P iki, P bir ve üçüncü vektör olan da iki numaralı vektör yine başlangıç noktasına dönmüştür. Yani buradaki üç tane vektörün toplamı sıfırdır. Yanıtımız B seçeneğidir. Bu sekiyi oynayan bir oyuncu M bir buçuk kilogram kütleli diske vurduğunda elli Newton saniye büyüklüğünde itme oluşturuyor. Daha sonra diski sıfır nokta beş kilogram kütleli başka bir cisme merkezi olarak çarpıp yapışıyor ve cisimler V üssü hızıyla hareket ediyorlar. Yani ortak bir hızları var. Ortam sürtünmesiz olduğuna göre V üssü kaç metre bölü saniyedir? Şunu bilmemiz lazım. İtme ne oluşturacaktır? Delta P oluşturacaktır. Yani bir momentum değişimi meydana getirecektir. E başlangıçta bir momentum değişimi varsa sonuçta onu ben P son eksi P ilk dediğimde P ilki sıfır olarak kabul ediyorum. Dolayısıyla buradaki itme, yani başlangıçtaki momentum değişimini hemen oluşturdu. O, o halde onu bir elli olarak yazalım. Peki elli olarak yazdıktan sonra bu sefer e, sonraki çarpışmadan sonra ortak bir hızı olacak kütlemi, kütlemizin. Yani son durumda iki tane kütlemiz var artık. sıfır nokta beş kilogramla bir buçuk kilogram. Bunların ikisinin toplamı ortak hız olacak ve ona da V üssü demiş. Sonuçta elli eşittir iki çarpı V üssüden V üssü eşittir yirmi beş metre bölü saniye cevabına beni götürüyor. Yani itme başlangıçta bir momentum kazandırdı. Kazandırdığı mu, mom, <coughs> bu momentumla ikinci daha büyük bir kütleye çarptı. Daha küçük bir kütleye çarptı ve ortak hız oluştu. O da yirmi beştir. Yani D seçeneğidir.
Durgun haldeki dört kilogram kütleli cisim üç iç patlamayla bir, bir ve iki kilogramlık üç parçaya ayrılıyor. bir kilogram kütleli parçacıkların hızları şekildeki gibi olduğuna göre iki kilogram kütleli parçacığın hızı ve kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Dikey momentum bir kere korunmaktadır. Onu şöyle bulabiliriz. Yani bir çarpı sinüs otuz yedi yukarıya yönlü, bir çarpı bir çarpı sinüs elli üç. Bu iki vektörün birbirini koruduğunu görmekteyiz. O halde eksi y yönündeki momentumların toplamı yukarıdaki bir kilogramla aşağıdaki bir kilogramların momentumların toplamı neyi verecektir? Artı x yönündeki momentumun, üçüncü parçanın momentumunun toplamın momentumuna eşit olacaktır. Yani şöyle ifade edebiliriz. Yukarıdaki sol üstteki cisim bir çarpı sekiz çarpı kosinüs otuz yedi, yani M V kosinüs otuz yedi artı bir çarpı altı çarpı kosinüs elli üç eşittir iki çarpı V diyelim, çünkü doğrultu boyunca gidiyor. Burası sekiz çarpı kosinüs otuz yedi sıfır nokta sekiz olduğu için altı nokta dört. Ötekisi altı çarpı kosinüs elli üç de sıfır nokta altı olduğu için o da üç nokta altı ediyor. Eşittir iki V. Yani on eşittir iki V. V eşittir beş metre bölü saniye. Eksenler boyuncaki momentumların korunumları üzerinden gittiğimizde B seçeneğine ulaştık. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde şekildeki gibi birbirlerine doğru hareket eden P ve R cisimlerinin kütleleri sırasıyla M ve iki M, hızları sırasıyla dört V ve eksi iki V'dir. Cisimler merkezi ve esnek olarak çarpıştıklarına göre çarpışma sonrasında cisimlerin hızları ne olur diye soruluyor. Şimdi ilk başta momentumların büyüklüklerine bakalım. dört M V artı diğeri de eksi dört M V. E, momentum büyüklükleri birbirlerine eşit olduklarına göre şöyle olacaktır. Gelme hızı P'nin dört V'dir. O zaman eksi istikamette eksi dört V hızıyla geri dönecektir. Diğeri de gene eksi iki V ise o zaman zıt istikamette artı iki V hızıyla geri dönecektir. O halde P eksi dört V, R de artı iki V'dir. Yanıt A seçeneğidir. Yatay bir yolda üç V süratle gitmekte olan altı M kütleli bir araçtaki iki M kütleli çocuk araca zıt yönde yere göre V süratle arabadan atlarsa aracın son sürati kaç V olur diye soruluyor. Hemen aracımızı şöyle bir gösterelim. Şöyle bir aracımız var ve bunun üstünde de bir tane çocuk var. Ve aracın hızı da üç V'ymiş.
Ve sonuç olarak çocuğun hızı, kütlesi iki M ve altı M de aracın hızı. Sonuçta aracın toplam momentumu sekiz M çarpı üç V olacak. Yani yirmi dört M V'lik bir momentumu var. Peki araç giderken çocuk zıt istikamette atlıyor ve bunun hızı da sonuçta eksi V'dir. Ee, çocuğun da bir kütlesi olduğu için de o halde çocuğun da eksi iki M V'lik bir momentum olacaktır. Yani şöyle diyelim, yirmi dört M V eşittir çocuğun eksi yönde bir eksi iki M V'lik bir momentumu var, artı geri kalan momentum da araca ait olacak. O da altı M çarpı buna da V üssü diyelim. Sonuçta eksi iki M'i öteki tarafa geçirdiğimde yirmi altı M V olacak. Bu da altı M çarpı V üssü. Tamamen momentum korunumundan gidiyorum. Yani aracın toplam momentumu çocuğun artı aracın geri kalan kütlesinin momentumu olacak. Ve M'ler sadeleştirdiğinde V üssü eşittir on üç bölü üç V olacak. Yanıtım E seçeneği. sekiz metre bölü saniye sabit hızla artı x yönünde ilerlemekte olan bir cisim var ve beş kilogram. İç patlama sonucunda üç parçaya ayrılıyor. iki, iki ve bir şeklinde. M bir ve M ikinin altı, altı olmak üzere hızları verilmiş. Üçüncü parçanın hareket yönü soruluyor. Birinci parçanın hemen momentumunu yazalım. beş çarpı sekiz. Diğerlerini yazarsak da iki çarpı altı, on iki. Bu da on iki. Ancak bunların yatay bileşenleri lazım. Yani ilk başta bir kırklık bir momentumumuz var. on ikinin yatay bileşeni neyle çarpılmaktadır? Kosinüs altmış ile çarpacağım. Diğerini de kosinüs altmış ile çarpacağım. Bir de üçüncü parça var. Üçüncü parçanın kütlesi o da bir. Hız da sonuçta buna da V dersem ki bu da sonuçta bunların V bir ve V ikinin yani M bir ve M ikinin dikey momentumları birbirlerine eşit olduğuna göre demek ki üçüncü parçanın da e, istikameti artı x yönünde olması lazım. Yani kosinüs altmış sıfır nokta beş, diğeri de sıfır nokta beş olduğu için burası altı, diğeri de altı, kırk eşittir on iki artı bir çarpı V olacak. on ikiyi karşı tarafa geçiriyorum. Sonuçta yirmi sekiz oldu. yirmi sekiz eşittir V'dir. Yani V eşittir yirmi sekiz metre bölü saniye artı x yönündedir. Yani yanıtım A seçeneğidir. Sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortam var. otuz metre bölü saniye hızla fırlatılmış beş kilogram kütleli bir cisim üç saniye sonra iç patlamayla iki parçaya ayrılıyor. iki kilogram kütleli parça Birinci parça yatay atışı yaparak Y noktasına düşüyor. Şöyle yazalım. iki kilogram Y noktasına düşüyor. Bu iki kilogram. Diğeri de üç kilogram tabii ki. Bu da X noktasına düşüyor. O da üç kilogram. Ve bunların e, düştükten sonraki D bir ile D iki arasındaki oran soruluyor. Sağ ve sol momentumların birbirlerine eşit olması gerekiyor. üç çarpı V bir eşittir iki çarpı V iki olması lazım. Dolayısıyla buradan V bir bölü V iki oranı iki bölü üçtür sevgili öğrenciler. Yani en tepe noktasında da sonuçta momentumların eşitliği sonucu ortaya çıkartıyoruz. Yani B seçeneğidir. Bir yayla sıkıştırılmış başlangıçta durmakta olan K ve L vagonlarının kütleleri M ve üç M'dir. Sistem serbest bırakıldığında K ve L vagonlarının sabit sürtünme katsayıları yatay yolda durana kadar aldıkları yolların oranı sorulmakta. Başlangıçtaki momentum sıfır olduğuna göre sondaki momentum da korunacaktır. Yani sola ve sağa momentumların birbirlerine büyüklük olarak eşit olmaları gerekiyor. O halde K vagonunun hareketine ben üç V dersem diğerine de V demek durumundayım. Şimdi bu noktadan itibaren, yani birbirlerinden ayrıldıktan sonra o halde bunların belirli bir enerjileri var ve bu enerjilerini belirli bir yolda gittikten sonra tükettiler. O halde başlangıçtaki enerjilerini bir yazalım. Yani bir bölü iki M çarpı üç V'nin karesi, K için yazıyorum. Eşittir. Sürtünme katsayısı K'nın kütlesi M çarpı G çarpı aldığı yola X K diyorum. Diğerini de yazarken bir bölü iki üç M çarpı V kare, yani soldakinin enerjisi eşittir K çarpı üç M çarpı G çarpı X L diyorum. bir bölü ikiler gitti. üç M'ler sadeleşti. K'lar sadeleşti. G'ler sadeleşti. Yukarıdaki M'ler de bir sağ ve soldakiler sadeleşti. O halde dokuz V kare bölü V kare, yani dokuz bölü bir eşittir X K bölü X L oldu. Cevabımız dokuzdur. E seçeneği. Eşit kütleli K ve L arabalarının yatay platformda merkezi ve esnek çarpışmadan önceki hız vektörleri aşağıdaki şekilde sırasıyla V K ve V L olarak verilmiştir. Hız vektörlerinin büyüklüğüne bakarsak ben buna V dersem diğerine de iki V derim. Ve kütleleri de M ve M diyorum. Şöyle bir yazalım. E burada bakın eşit kütleler var. Ne demiş soruda? Sisteme çarpışma düzleminde dışarıdan etken kuvvet olmadığına göre çarpışmadan sonra yargılardan hangileri doğrudur? Çarpışma sonrasında bunların kütleleri eşit olduğuna göre Kütlelerin eşit olma durumunda hızların değişikliği söz konusudur. Yani K'nın hızı V'den iki V'ye geçecek. V'nin iki V'nin, L'nin hızı da iki V'den V olacaktır. Yani hızlarını birbirlerine aktaracaklardır. O halde K'nın hızı L'nin hızını dikkate aldığımızda aynı büyüklükteki bir hızla yukarıya yönlü gidecektir. E, hız büyüklüğüne de ne diyeceğim? Buna iki V diyeceğim. Diğerinin hızı da onda hızını değiştireceği için de onu da şöyle bir V hızıyla göstereceğim. O halde <clears throat> şimdi bu durumda sonuçlara bakalım. K arabasının hızının yönü değişti mi? Tam olarak ne kadarlık bir açı var? doksan derecede hatta değişti. Değişmez diyor. Yanlış. L arabasının hızının yönü değişir mi? L arabasının hızı iki V'ydi. Bir kere V oldu. O da doksan dereceyle sağ yukarıya doğru gidiyor. Hızının yönü değişti. L arabasının momentumu değişir mi? Başlangıçta M çarpı iki V idi. Artık M çarpı V oldu. Momentumu da değişti. Dolayısıyla iki, üç doğrudur. Yanıtım E seçeneği. A noktasından şekildeki gibi yatayla alfa açısı yapacak şekilde fırlatılan dört M kütleli bir cisim tepe noktasına ulaştığında iç patlamayla iki parçaya ayrılıyor. Hava sürtünmesi ihmal edildiğine göre parçaların kütleleri ve hızları aşağıdaki seçeneklerden hangisi olamaz diyor. Şimdi sağa doğru bir momentum fazlalığı olması lazım. Neden? Çünkü tepe noktasında başlangıçta sağa doğru bir hareket var. E, sağa doğru bir hareket varsa o halde tek tek baktığımızda momentumlarda, yani seçeneklerde sağa doğru bir momentum fazlalığı görmem lazım. A seçeneğine baktığımızda dokuz M V'ye M V. Yani burada sekiz M V'lik bir fazlalık var. Olabilir. Olamazı soruyor. B seçeneğine baktığımızda üç M V'ye üç M V. Sanki tepe noktasında sağa sola tamam ayrılmış parçalar ama başlangıçta momentumun sağa ve sola eşitliğinin olmaması lazım. Çünkü hareket sağa doğru olduğundan sağa doğru bir fazlalık olacak. Yani B olamaz. Ama diğerlerine de bakalım. dört M V, altı M V sağa doğru, dört M V sola doğru olabilir. dört M V sağa doğru, iki M V sola doğru. Bu fazlalık da doğru. dört M V E seçeneğinde, üç M V'de sola doğru. Burada da bir fazlalık var. B seçeneğinde olamaz diyor. Yanıtımızı bulduk. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın sevgili öğrenciler.